Merhaba arkadaşlar. Bugün size iOS'taki oyunlarımı göstereceğim. Telefonumdaki. Telefonum iPhone 4S. Zaten bunlar standart. Kamera, fotoğraflar falan. Ekstrada kullandığım Facebook, Facebook Messenger, WhatsApp, Tango. Bu kadar. Oyunlar kısmında ise Clash of Clans, Boom Beach, 8 Ball Pool, Pool, Agar.io, Drift Max, Şahin Drift X 3'te kaçınmaz. Big Baron, Bodyman, Kick the Buddy. Sağlık bölümüne gelirsek arkadaşlar, Ego cepte, kullandığım şey sözlük, Vodafone'lu olduğum için avantaj cepte. Ezan vakti pek kullanmam. Kullanırım da yani çok kullanmıyorum. Vakitleri bildiğim için. Cevap sende, Tag Life. Fotoğrafçılığa gelirsek YouTube, Instagram, iPlay. Arkadaşlar bu arada iPlay'i size çok tavsiye ederim. Müzik indirmede falan çok iyi bir uygulama bence. Show TV. Yani arkadaşlar şu benim şu anda videoyu çektiğim program arkadaşlar. Yani Show TV'siz bu program çalışmaz. Bu programı indirerek ekran videosu çekebilirsiniz. Dublaj, Retrica, Click TV, Spinden.com, Lighter, çakmak yani, ve Buzzard, Photoshop, Solo Cam, ağır çekim, Real Razor. İşte arkadaşlar böyle tıraş makinesi gibi ses falan çıkarıyor. Saçınızı tuttuğunuz zaman. CIA bilinmeyen numaraları buluyor. PlayStation biliyorsunuz zaten arkadaşlar onu çoğunuz. PSN'i falan gösteriyor. V-Share. Arkadaşlar bu arada V-Share tanıtımını da hemen yapayım. Arkadaşlar bu V-Share'i indirdiğiniz zaman burada oyunlar falan yazıyor arkadaşlar. Yani ücretli oyunları ücretsiz olarak kullanabilirsiniz, indirebilirsiniz. Kategoriye girdiğimiz zaman aksiyon oyunlarında bir sürü oyun var. GTA San Andreas, Vice City 3, The Amazing Spider-Man, Gangstar Rio falan. Most Wanted da aşağısı da var. Five Nights at Freddy's 4 de var arkadaşlar. Bedava 15 puan. Başka Goat Simulator, Tekken, Buraya da bastığınız zaman şuraya indirilenlere basar. Bakar, benim indirildi. GTA Vice var, indirdim. Geri sildim çok yer kaplar diye. O yüzden ama geri indirirsem şey yaparım arkadaşlar, video gelir. Vice City güzel bir oyun. Bu arada bunu da size tavsiye etmiş olurum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada açıklamalar bölümünde linkini de bulabilirsiniz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İyi günler, hoşça kalın, mutlu kalın. Abone olmayı unutmayın.